Hiç böyle bir şeyler falan sormayacağım. Neyse. Dünkü diyeceğimi sandınız. Az önceki şeyi ben bilerek öyle yaptım. Bu arada şunu da dün ben geçen gün mü dün mü ne hangi gün yaptı hatırlamıyorum. Kötü bilene video çekiyorum. Kötü kötü. Ay kötüyüm, ne yapalım. <laughs> Al Hacı Bekir lokumu. Patlayacak. Al Hacı Bekir lokumu. Ding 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 ding. Inspection. Ding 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 ding. Ya bunu giden abi araba yapsam. Düşünsene. Abi ben tüm her şeyi kullanıyorum. Bizim bir tane çocuk var, tamam mı? Abileri var, iki tane çocuk. Bir tanesi kız, diğeri erkek. Küçük ama. Tam ikiye falan gidiyor. 2G hemen bizim sınıfın karşısında. Tamam mı? Aga şöyle bir şey denk geldi. Abisi beleşe bisiklet almış. 50.000 TL değerinde. Bak 50.000. Adam beleşe vermiş lan. Adam çocuğu kazıklamış. Aga adam ne yapmış biliyor musun? Demire bir şeyler sürmüş, çizmiş. Allah'tan sprey boyaları varmış ha. İyi ki sprey boyaları varmış yani. Çocuk. Sprey boyaları olmasaymış şimdiden nanayı yemişlerdi. Düzeltti zaten. Aga bisiklet benim çok büyük. Ama bilmediğiniz şöyle bir şey var. Kavis. En üstte bulunuyor. Onu da bazen canın sıkıldığında böyle koyuyorsun. Vitesli disk freni falan var. Aga bir görseniz çok büyük. Çok büyük. Çok büyük yani. Diyeceğim kadar çok büyük. Görseniz şaşıracaksınız. Gösterebilsem keşke. Ama gösteremiyorum. Çünkü anamın telefonu bende değil. Ama şimdiden bağlayıp yapabilirim. Gösterebilirim. Yani o bisikleti benimle kullanıyorum. Her tür bisikleti kullanıyorum. Yakında ben motor kullanmayı, hatta bu yaşımda motor kullanmayı, araba kullanmayı, tır kullanmayı ben öğreneceğim bu gidişle. Aga bilmem ne, asansör mü, araba mı, iç aksamı mı, motor mu, ne varsa sürebiliyorum.
Altı, 8. Bitiyor. Mi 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 mi. <laughs> Ni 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 ni. Şimdi çirkin göründüğünü biliyorum. Şimdilik çirkin görünüyor. O çirkin görüntülük gidecek. Aga. Zaten o çirkin görüntü gidecek. Birkaç gün sonra belki gider. Aga bilmiyorum ne zaman gideceğini bu çirkin görüntünün. F4 müydü lan? F4 bir şeyi açıyordu ama neyi açtığını hiç hatırlamıyorum. Bak. Aga F4 sadece Java için geçerli. F3 ve F4'ü aynı anda basarsanız mod değiştirebiliyorsunuz. Yaratıcılık modundan seyirci moduna, seyirci modundan hayatta kalmaya geçebiliyorsunuz. Bak. Bak. Anam balıkmış. Ayrıl lan. Üst üste binmiş pişmaniyeler. İnşallah babanız pişmaniye alır size. Tatlı var da öyle. Seviyorsanız inşallah alabilir. <laughs> Aslında onları ben cumburlok çarkı demem lazımdı da neyse. Ha şimdi böyle şunun tamamını yumurta şeklinde kaplasam. <laughs> Yumurta. Bak şimdi şu basık ama aracı basık yapacağım. Anan ki buraya da koymam lazımmış. Lan ağzına. Uyu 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 uyu. Ağzını tüküreyim, yere mi indin? At. Ağzını tüküreyim, buraya çıktım.
O. What the hell? Görmüşsünüzdür ananı. Aga bak, normal böyle yüksekte duracağını mı sandınız? Yanılıyordunuz. Böyle duracağını sanıyordunuz. Bu arabanın şu anda yüzde tamamı ne kadarı tamamlandı? Bir düşüneyim. Aga vallahi %10'u falan tamamlanmıştır. <laughs> Ho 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 ho. Hatırladın mı lan beni? Gevşek. Ne yaptım ben sana? Aga arabanın bagajı normalde 500 beygirlik falan olduğu için, alanı geniş olduğu için şimdi buraya falan vuracak. Aa, şimdi yeter mi lan? Yetiyormuş. Ho ho, şansa bak. Aa, ben niye tıklıyorum ki enayi gibi? Salak mıyım? Şöyle normal tut aga. Şöyle aşağı falan gelince bırak. Heh. Aa, ben burayı şimdi yapmam. Çünkü bak arkaya sadece bir karış. Bir tane açacağım. Daha da açmam. Şaka yaptım ya. Şaka lan şaka, açmayacağım oğlum. Açmayacağımı söylediysem açmayacağım. Ağzına tüküreyim, bu da ne hızlı bitiyormuş. Gece görüşü nasıl yazılıyor lan İngilizce'de? Vallahi hiç bilmiyorum. Ya boyu da anca yetişiyor lan. Aa, bak bak bak. Bak. Ne kadar hızlı tıklarsanız o süre çok ne kadar da daha az kalır. Yani bu şuradaki çubuk hiçbir işe yaramıyor. Ne kadar hızlı top dokunursanız aga o kadar hızlı yaparsınız.
What the hell? Aga bir bittiğinde öyle böyle olmayacak. Güzel duracak illaki. Benim amacım şimdi buraya ne yapmak biliyor musunuz mu? Buraya şimdi siyah bir şeyle şöyle aşağı doğru almayı düşünüyorum. Öyle düşünüyorum. Ha şöyle saçma sapan sorular karşına çıkar ya YouTube'da. Game on ya da normal diye falan çıkarlar ya. Hiçbirisini seçmeyin yani. <laughs> Direkt geçeceğiniz benim gibi salaklar geçmeyebilir. Ben birazcık biliyorsunuz sasum. Ha. Şimdi bizim motor 1000 beygirlik olduğuna göre 1000 beygirliğe göre bir tane motor yapmam lazım. Tamam. Arkadaşlar sadece bak bu üçünü YouTube'a atacağım. Bir tane daha yapacağım. O üçünü YouTube'a atacağım. Bu üçünü. Bak burada şu alt basık olan kısımları göreceksiniz burada. Azıcık tamamlanmışını göreceksiniz buralarda bir yer. Tamam mı? Devamı arabanın vücudu. Bak şaka yapmıyorum, vücudu. Şöyle yapacağız ilk önce. Ay bu kadar uzunluk yeter mi ya? Arkaya göre çok kısa ya. Aga bak bak bak. Bakmayın. Bence siz bakmayın. Bakmayın, bakmayın. Bakmayın, mideniz bulanır. Bir tek ben bakabilirim. Bakmayın. Aga bu yağmur nereden yağıyor? Pardon da bu yağmur nereden yağıyor? Aga bu bulutun içinden de yağmıyor.
Şimdi şöyle bir tık daha tamam, bu kadar yeter. Aman arabanın önü aşağı düşecek. <laughs> Arka o bir balık tutmaya gittik, tamam. Bağım oltayı bir savurdu denemelik. Aga 75'lik kullanıyorum tabi ben de. Yani 75'lik kullandığım için bağım çok güçlü savuruyor. Bağım kendi oltasını bir savurduğu gibi daha öbür ucundaki tekneye vuracaktı az kalsın. Bağım 100'lük kullanıyor. Ben 75'lik. Bağım öyle bir attı savurdu kendi oltasını. Ta karşıdaki tekneye vuracaktı. Öyle bir güçtü aga. Öyle böyle değil. Bir gönderiyor. Tamam mı? Tekneye vuracak. Kendisini geri çekmeseydi tekneye vuruyordu. Tabii benim oltayı da çok uzağa attı. Sar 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 sar. Sağ kolum yoruldu. Sol. Benim sol kolum yorulması lazım değil mi? Sol kolla sarılıyor çünkü. Herkes sol koluyla yapıyor. Diyecek bir şeyim yok buna. Hep. Ve. Ama şimdi her bak şu chat falan bitti. Arkadaşlar üçüncüsünü yapacak gücüm kalmadı vallahi. Üçüncü videoyu atacak gücüm kalmadı. Atsam mı lan? Bir düşüneyim ilk önce. O sırada birazcık dinlenirim. Atacağım ulan. Kapatıyorum şimdilik. Hiçbir şey demeden videoya gireceğim.